Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarıma soru soracağım. Ve yanlış cevap veren dürüm olacak. Evet. Bir alkış alabilir miyiz? Dürüm olacaksınız. Tamam, durun. Soruyorum. Eymen. Atatürk hangi yılında doğdu?
bin dokuz yüz otuz.
Ne yapıyorsun oğlum? bin dokuz yüz seksen bir.
Ben söyleyebilir miyim? Ben söyleyebilir miyim ya?
Geç. Öldün.
Ne?
Hamza.
Ha.
Ee, bekle şimdi cevabını verdim olmasın. Atatürk nerede öldü?
Ay. sekiz yüz altmış beş.
Lan nerede öldü diyoruz.
Ya bilmiyorum.
Mesela Türkiye'de mi öldü? Almanya'da mı öldü? Nerede?
Türkiye öldü.
Türkiye'nin hangi hangi şeyinde ilinde öldü?
Ee, Düzce.
Hayır.
Ay ay ay.
Dolmabahçe Sarayı. Soruyorum.
Sor.
Şimdi bir dakika, Atatürk'e sormayayım. Ee, ne sorsam? Bizim sitede kaç blok var? Sayma. Bizim sitede kaç blok var?
Dokuz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Bir, dokuz, on, on bir. Ben biliyorum.
Yanlış cevap on bir. Evet Eren, sen kaldın. Hazır mısın? Bak sorun geliyor. Eğer doğru cevap verirsen kazanan sen olacaksın. Sonra abin Hamza ve Doruk dürüm yapacaksın, tamam mı?
Yiyeceksin direkt.
Soruyorum. He, kolay sorayım. Sen kaç yaşındasın? Tamam. Şimdi abin, abin Doruk ve Hamza'ya dürüm yapabilirsin. Abin ölmüş ama neyse.
Tamam.
Bak onu şöyle yapacaksın. Doruk çok uzun olduğu için bacakların, bacaklarından keseceksin. Bak bir dakika, görüntüyü alamadım. Heh.
Aa.
Kes kes kes.
Şuradan de vurabilirim.
Aa.
Bacaklarından kes, bacaklarından kes. Bacaklarından kes.
Gözüm. Ah. Ah. Ah.
Gözüne limon sık.
Ah.
Oğlum gözlüğüm var lan.
Ha, doğru.
Tamam, sırası sende.
Şimdi domates
Bak marul da at, marul da at, marul da at, marul da at.
domates, sucuk.
Şey yap, bekle dur. Olmazsa olmazımız nar ekşisi.
Rahat gel.
Acı. Göbeğine doğru acı.
Rahat gel.
Ve sarıyoruz bunu çift lavaş. Evet, otomatik sarma makinamız var. Kendisi dönüyor. <laughs> Tamam. Şimdi Eren'e tadına bak.
Tamam.
Göbeğinden ye, göbeğinden. Ha, bekle dur. En önemli şeyi unuttum. İçine birazcık acı koyalım.
Aa.
Biber. Tamam bekle dur. Şimdi dur. Doritos koyalım. Şimdi başka neyi unuttum?
Oo. Şey.
Ee...
Limon limon.
Hayır, şalgam. Al Eren.
İnşallah.
Sıra sıra. Hayır, ye ye ye. Ye.
Allah.
Ama dürümde seni yiyecek. Tamam, sıra abinde. Hadi abine yap.
Pa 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 pa.
O, oğlum çiğ köfte öyle yapılmaz. Bak şöyle yoğuracaksın. Bak öyle değil. Avuç içinle şöyle bastırarak yoğuracaksın. Heh. Tamam yeter artık yeter. Bacaklarını kes şimdi.
Bayağı iyi oldu ama.
Tamam şimdi marul domates falan at. Tamam. E, sar bunu. Ya bekle. Doritos nar ekşisi.
Ben diyeceğim.
Limon gözlerine. Tamam sarabilirsin artık. Durun, otomatik sarma makinamız var.
O tamam.
O kendisini sarabilir. Sar.
Tamam sarıldı.
Tamam sarıldı.
Tamam dur. Şimdi tadına bak. Sen sen,
Şalgamı alayım.
Ben de bak.
sen dürümsün, sen öldün. Seni ben yiyeceğim.
Şalgamı alayım. Aa, bu da bitti. Hamza geç bakalım.
Evet sıra Hamza'da. Hamza kısa olduğu için bacaklarını kesmene gerek yok.
Daha da uzun oldu.
Evet. Şey vardı ya bir tane adam böyle tuzu şöyle atıyor.
Şöyle.
Şöyle. Öyle değil bak. Eymen bir kamerayı tut kanka. Bak şöyle atıyor.
Şöyle. Elik eli çeker gibi.
Öyle değil.
Limon sıkalım.
Heh, Nusret gibi tuz at.
Ezelim.
Bekle dur. Nusret gibi limon at. Şöyle Nusret gibi. O adamın ismi Nusret, şimdi hatırladım. Tamam dur. Sar bunu. Bekle, otomatik sarma makinamız var. Kendisini sar.
Çalıştırdım ben.
Sar kendini. Çift lavaş saracaksın. Makinede bir hata oluştu.
Ali.
Heh.
Ne yapıyorsun?
Bir git oğlum.
Niye?
Sar kendini.
Sana ne? Sana ne? Tamam.
Evet arkadaşlar seyirci geldi, videoyu mahvediyor. Git buradan.
Hayır.
Sar! Aynen. Çift lavaş dedik. Tamam artık.
Tamam.
Hayır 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 Yavuz yapma.
Kalksana.
Tamam şimdi yiyebilirsin. Al şalgamını.
Beyaz kafa.
Evet. Video bitti arkadaşlar. Bay bay.